Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Muhteşem özel görüntüleriyle, en tatlı paylaşımlarıyla sizleri mutlu eden güzeller güzel oyuncumuzun yeni ve tatlı görüntülerini, özel ve muhteşem paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Rengarenk görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.